Merhaba arkadaşlar, ben Onat ve bugün sadece Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün yine değişik değişik çiftliklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Videoda yokken ben bu çiftliği tamamladım. İnek çiftliği. Burada da minik çift. Burada aman ne minik çiftliği, minik inek. Evet, hangisi anne hangisi baba zerre bilmiyorum. Ama hayır, Allah analı babalı büyütsün, hadi bakalım. Evet, burası maşallah engebeli bildiğin arazi oldu. Dümdüz yerde buralar hep. Abi ağacımız büyüdü. Evet, şimdi gördüm. Bu daha büyümedi. Neden? Belki bundan. Bir dakika. Şöyle bunları kazmak falan lazım oluyor bazen. Ondan olabilir. Gıcıklık. Evet, burada bir tane buğday çiftliğimiz vardı. Burada yeni bir tane creeper patlamıştı. Gözümüzün önünde. Şimdi yapmak istediğim şey. Şimdi koyun kardeş. Tam buradayken aslında var ya, senin çiftliğini yapsak güzel olabilirdi ama. Ben şeker kamışı çiftliği yapmak istiyorum. Bir yerde kaçak şeker kamışı yetiştiriciliği buldum. Bakın şimdi. Böyle bir şey olabilir mi? Bir dakika. Suda duramıyorum. Neyse. Şunu alalım. Şunu da alalım. O zaman bari şuradan şuraya yol yapalım. Bir de iki su birleşsin. Heh. Burada da killer var. Killer. Tuğla yaparız. Tuğla. Tuğladan başka da bir işe yaramaz zaten. Ya tekrar kil bloğu yaparız. Böyle bir saçmalık olur mu? Kil bloğunu kazıyorsun. Kil çıkıyor. Onu tekrar kil bloğu yapabilme şeyi var. Yani insan niye yapar ki? Yeniden. Belki bloğa sıkışmıştır da. Aman. Üf. Hadi. Küreğim de yok ki. Küreğim yok. Dur dur. Etle kırıyorum. Ha, tamam. Şimdi bu şeker kamışlarını alıp bakalım gidelim oraya. Koş. Aa, güzel. Bir buğdayımız daha olmuş. Şimdi bunları ekelim. Hop hop hop. Ha, tamam. Şimdi koyun gel. Sana neresini yapalım? Nereye yapalım sana? Gel gel. Gel takip et. Şurayı falan temizleyelim. Tavuk bulursak tavuğu da yaparız. Tavuk. Hadi. Hı. Sana da şöyle bir yer açalım. Biz. Yine aynı ineklerin gibi. 3'e 3.
Demek ki bugün iki çiftlik yapmak nasipmiş. Lan girme girme girme. Dur burada. Eğerim olaydı da şimdi. Çocuğum gel buraya. Heh. Ben kırayım şunları. Heh, tamam, bir tane bırakalım. Tamam. Şimdilik. Kal sen burada. Hayır. Bu değildi. Plan bu değildi. Plan battı. Plan gitti. Tamam. Heh, tamam. Şimdi çitim var mı benim? 6 tane var. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Hop, çubuğum var mı benim? Oo. Aa! Creeper. Gel buraya. Neredesin? Gavurun oğlu. Bu Creeper değil. Bu gavurun oğlu. Hayın. Hayın gavur. Pislik. Pislik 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 pislik. Patlama yine, patlama. Delik deşik oldu harita. Tövbe yarabbim ya. Ha, ben ne yapacaktım? Çit yapacaktım değil mi? Hı. Bak bak, amacımdan da saptırıyorlar beni. Orada da var bir tane, gördüm. Lan be. Aa, uyuyalım. Aynen. Mantıklı. Bayağı bölümdür uyumuyoruz sonuçta. Ha evet. Nasıldı? Şöyle mi? Bu merdivendi. Hayır. Nasıl yapılıyordu ya? Şöyle mi? Şöyle mi? Şöyle. Nasıl yapılıyor? Unuttum. Dışarıda creeper geziniyor. Bir dakika. Nerede o? Evin arkasında değil mi o? Şerefsiz. Ha tamam, gidiyor. Ama olsun. Lan koynuma mı dalandın şimdi? Koynuma mı dalandın? Koynuma mı dadandın? Ha. O en azından level geldi. Abi bunun şeyi neydi ya? Çit. Nasıl yaptığımı unuttum. Ki önceki bölümden aradan bayağı zaman geçtiği için. Ya bence geçti. Allah Allah. Duna mı yapılıyordu? Yok. Bir dakika. Bu trapdoor. Lan yaptık yine. Tüh. Hiçbir şey. Olmadı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, döndüm. Ve çitin nasıl yapıldığını öğrendim. Bayağı da tuzluymuş ya. Bu bize yeter mi? Bir dakika.
Bize kaç tane lazım ki? Neyse doldur doldur. Şurada bakalım bir 9 tane alalım. Yetecek mi? Bir dakika. Neredeydi bu? Rezalet bir uyum olacak ama. Sırf bunun için gidip şu anda meşe odunu kesebilirim ama üşendim. Tamam, şuraya da kapıyı konduruyorsak. Oldu vallahi 9 tane etti. Kapı nasıldı? Kapı da aynı şekli miydi? Şu muydu? Evet. Yalnız bu kapıdan istemem. Heh. Çıkalım şimdi. Top tak. Tamam. Şimdi tohumumuz var, tohumumuz varmış. Şimdi bakalım tavuk arayacağız şimdi. Evet, yapabilirsek bir de tavuk çiftliği yapalım. Hop. Aa, koyunlar. Daha fazla koyun. Gelin. Gelin. Gel gel. Ormana da fazla girmemeye çalışıyorum. Kasıyor. Gel gel. Suya niye düşüyorsunuz? Tövbe. Şu da gelsin. Lan. Neyse sen gelme. Gel. Geliyor mu? Gel çabuk gel. Gel. Ulan kafa atacağım size ama şeymişsiniz. Elimde, elimde. Takip et ha. Al. Gel gel. Neredeyiz lan? Ha. Gel gel gel. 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 Gel gel daha gel. Daha var ya daha. Heh. Şimdi seni buradan nasıl sokacağız? İttir. Heh. Tamam. Şimdi gidelim bir tane daha şuradan buğday alalım. Hangi taraftaydı? Ha, tamam bu taraf. Şunları şey yapalım. Şunları ekelim. Kapatalım. Heh, tamamdır. Şimdi hop hop.
Küçüğe verebiliyoruz mu? Yemiyor. Aşağıda experience var ve ben alamıyorum. Yazık. Aldım. İşte bu. Evet. Video zaten 9 dakika oldu. Ya bir de aklıma fikir gelmiyor ya. Ev yaptık. Ağaçlar büyümüş. Bak şuraları açtık, hemen nasıl büyümüş. Eve kat çıktık. Evi güzelleştirdik. Çiftlik yaptık. Daha yani yapacak bir şey bulamıyorum. Oradaki tavuk muydu gördüm? Değildi galiba. İşte yani yapacak bir şey bulamıyorum. Aslında video gelmemesinin başlıca sebebi de o. Yorumlarda önerirseniz daha sık gelecektir. Bunu söyleyebilirim. Çünkü fikir olursa video da olur. Değil mi? Su akıntısına karşı. Heh. Tamamdır. Bu arada bayağı kil toplamışız. Bu killerle bir şey yapmamız lazım artık bizim. Neyse 10 dakika olmuş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.